Evet, merhabalar. Yine bir video ile karşınızdayız. Bugün yine Ege yok. Ege'nin işleri var. Önümüzdeki günlerde aramıza katılmasını bekliyoruz. Salı ve dünkü oynanan karşılaşmalarla ekiplerimiz Avrupa Kupalarındaki karşılaşmaları tamamladılar. Galatasaray Bayern Münih'le oynadı. Maçı kaybetti. Fenerbahçe Ludogorets takımıyla oynadı. üç bir kazandı. Diğer taraftan da gecenin son karşılaşmasında Beşiktaş rakibi karşısında yani oldukça silik bir futbol oynayarak benim hiç beklemediğim bir şekilde üç sıfır maçı kaybetti. Şimdi bunları parça parça değerlendirelim. Önce Fenerbahçe'den başlayalım isterseniz. Fenerbahçe, yani Fenerbahçe ile ilgili konuşacak çok konu, çok detay var. Şimdi İsmail Kartal yine bir rotasyonla başladı. İsmail Kartal, bunu ben değil ama bir yine sosyal medyadan bir arkadaşın metninden bir yerden okumuştum. İsmail Kartal Avrupa Konferans Ligi'ne Ziraat Türkiye Kupası muamelesi yapıyor şeklinde çok hoşuma giden güzel bir söz vardı. Aynen geçerli. Yani İsmail Kartal için önemli olan Süper Lig. Avrupa Konferans Ligi'nde de yani Süper Lig'de forma şansı bulamayan oyuncuları oynatıyor gibi bir sonuçla karşı karşıyayız. Bu gerçekten Fenerbahçe adına, yani Fenerbahçe'nin geçmiş dönemleriyle kıyasladığımızda Fenerbahçe adına yani çok çarpıcı bir sonuç. Bunu İsmail Kartal gibi bir teknik direktörün yapıyor olması da bir başka önemli bir seviye. Ben bu anlamda İsmail Kartal'ın bu sezon Fenerbahçe'de yaptıklarını bir taraftan hayranlıkla, zaman zaman şaşkınlıkla, diğer taraftan da yani bir şeyler öğrenmek adına, yani daha önceki bilgilerimizi sürekli geliştirmek adına futbol, çünkü yani enteresan bazı tanımlamalar var, işte futbol basit bir oyundur şeklinde. Futbolun basit bir oyun olduğunu söyleyen kişilerin yani bir pozisyon hakkında ya da kritik bir Hakem kararı üzerine tartışmalarını yani bir göz önünüzün önünde getirelim. Futbol oyun kuralları yaklaşık üç yüz sayfalık bir metin haline geldi. Yani eskiden, yani benim ilk gençlik yıllarımda hatırlıyorum, böyle çok küçük kitapçık şeklindeydi. Hatta işte T R T'nin ilk zamanları, bin dokuz yüz yetmişli yılların son dönemlerindeki spor programlarında futbol oyun kuralları anlatılırdı. İşte hakemin bayrak kaldırması, şöyle kaldırdığı zaman işte offside. Yani offside'la e, out'u hangi, işte bayrağın hangi şekilde kaldırılarak anlaşılacağı ile ilgili çok öğretici programlar vardı o, o zamanlar. Yani o günden bugüne futbol hem endüstriyel bir ürün haline geldi, hem de o o kadar söylendiği kadar da basit bir e, oyun olmaktan çıktı. Şimdi e, özellikle son dönemde bazı teknik direktörler, bunu ben sürekli bu, bu mecrada Premier Lig'den örnek veriyorum. Çünkü Premier Lig'i sürekli, yani Süper Lig'den belki daha fazla takip ettiğimi iddia edebilirim, söyleyebilirim. Yani oradaki teknik direktörlerin işte maç maç yapmış oldukları oyuncu tercihleri, oyun planları, işte başta işte Jürgen Klopp, Guardiola, yani sadece o değil, yani şu an Pochettino var, daha önce de Tuchel <clears throat> vardı. İşte Manchester United'dan çok teknik direktör gelip gidiyor. O yüzden e, ama orada da bir bir takım seviyeleri e, değerlendirmek mümkün. Şimdi tabii Türkiye Ligi'ni, yani Türkiye Ligi'nin genel karakterine baktığımızda, yani ben bu mecrada da bunu birkaç defa söyledim, yine değerlendireyim. Yani teknik direktör dokunuşu dediğimiz şey aslında e, takımıyla kurmuş olduğu iyi bir e, ilişki. Yani öncelikle o ilişkiyi doğru oturtması e, önemli. Sonra işte bir kadro e, oluşturacak. O kadroyla, o kadronun üst üste oynadığı oyunla bir oyun planı gerçekleşecek. O oyun planını oynayan oyuncuların işte etrafındaki işte kulübede oturanlar, henüz forma şansı bulamayanlar da o oyunu izledikçe de o oyunun, yani işte bizim takım nasıl oynuyor, ne oynuyor, işte bizim teknik direktörün kafasında nasıl bir oyun planı var e, şeklinde e, onların da bir fikri oluyor. Ve sahaya, sahada olanla kenarda e, oyuna girmek üzere bekleyen e, oyuncuların işte kafalarındaki o e, işte alıştıkları oyun e, şablonu bu şekilde gelişiyor. Tabii ki çok değerli zaman zaman teknik direktörlerin de katkılarını buraya değerlendirmek gerekiyor. Özellikle orta seviyedeki takımların büyük maçlarda, yani büyük takımlara karşı oynadığı maçlarda göstermiş oldukları zaman zaman performanslar, oralarda bir takım teknik direktörlük dokunuşları olduğunu söyleyebiliriz. Ama yani şimdi bizim öncelikle üç büyükler diyelim, sonra peşine işte Trabzon'u katalım, işte Başakşehir bir süredir hani bu, bu kulvarları zorluyor. Yani buralara baktığımız zaman öncelikli olarak değerlendireceğimiz konu teknik direktörün, evet bu çok önemli, işte, işte bu teknik direktör şu hamleyi yaptı, işte şunu oynatıyor falan ama ya baktığımız zaman üç sezon peş peşe e, takım çalıştıran e, teknik direktör e, bulmak e, neredeyse imkansız gibi bir şey. Yani en son işte Trabzon şampiyon oluyor. Peşinden e, bir, e, bir sezonun, yani diğer sezonun e, ortasında, daha ortasına bile gelmeden işte Abdullah Avcı görevini bırakmak zorunda kalıyor. İşte aynı şey Sergen Yalçın'ın başına geldi, Fatih Terim'in başına geldi. Yani buralar hep işte yani teknik direktör dokunuşları ve teknik direktörün takıma etkisinden konuşuyoruz. Yani buralarda baktığımız zaman teknik direktörün bir oyun planı yerleştirmesinden çok bir oyuncu grubuyla ne yaptığına bakmamız ve ona odaklanmamız daha doğru bir yaklaşım oluyor. Şimdi Fenerbahçe sezona çok iyi transferlerle girdi ve onun etrafında da işte daha önce takımda olan oyuncularla birlikte bir omurga oluşmuş oldu. Şimdi ve peş peşe seri galibiyetler, yani özellikle öncelikle Avrupa Kupası'nda başladı, işte Temmuz'un son haftasından itibaren başlayıp işte Ağustos ayı, Eylül ayı, işte Ağustos ayının ortasından itibaren e, devreye Süper Lig girdi. Şimdi e, Fenerbahçe işte e, hep aşama aşama belli bir kadroyla e, bunları geçmeye e, başladı. Yani bir, iki, üç, dört, beş, şu an dokuza geldik. Yani dokuz Süper Lig karşılaşması, dokuz Avrupa e, Konferans Ligi, işte önce elemesi, işte playoff'u, şu anda grup aşaması değerlendirdiğimizde e, İsmail Kartal Süper Lig için bir kadro oluşturdu. Diğer taraftan da Avrupa Konferans Ligi için ikinci kadrosunda oluşturmuş oldu. Şimdi sezonun ilerleyen, yani o sezonun boyu kısaldıkça ve hedef kriterleri, hedef maçları daralmaya başladıkça ve maçlar güçlenmeye başladıkça bu iki ayrı Fenerbahçe'nin bir araya geleceğini, işte ikinci Fenerbahçe dediğimiz yani dünkü oyunun içerisinde olan oyunculardan ana kadronun içerisine dahil olacaklarla birlikte sezonun sonunun geleceğini tahmin ediyoruz. Şimdi Fenerbahçe Ludogorets karşısında zorlandı mı? Evet, zorlandı. Neden zorlandı? Çünkü Fenerbahçe'nin bizim işte son işte dört beş maçta bizi alıştırdığı bir sekans var. Ne bunlar? İşte Başakşehir karşılaşması, işte şu an sırasını karıştırabilirim. Rize Spor, Kasımpaşa, Hatay. Şimdi bu dört karşılaşmada Fenerbahçe karşılaşmaların beşinci, üçüncü veya altıncı, en fazla altıncı dakikalarında hemen e, gol bulup e, oyunu çözme becerisi e, gösterdi. Şimdi bu tabii ki e, genel anlamda hem taraftarda hem futbol kamuoyunda bir beklentiye karşılık geliyor. Yani nedir? İşte Fenerbahçe'nin hemen bir gol e, bulmasıyla ilgili bir beklenti var. Şimdi bu gol, e, golün süresi uzadıkça takım daha önceki maçlarda, özellikle lig maçlarında gösterdiği performansın bir tık gerisinde kaldığı zaman ister istemez omurtular ve e, yani bu işte e, acaba bu da rotasyonu e, abartıyor mu? E, yani bu sefer olmasa mıydı? Çünkü bir önceki e, karşılaşmada da e, Fenerbahçe zorlandı. E, Avrupa Kupası maçından söz ediyorum. E, orada yetmişinci dakikalarda Fenerbahçe oyunu çözdü ki e, ana aktörler e, özellikle devreye girdikten sonra. Şimdi hep bunlar bir yerlerde işte not e, ediliyor. Acaba İsmail Kartal bu e, işte rotasyon meselesini abartıyor, e, yapmasa mıydı? E, en azından bu karşılaşmada e, işte mesela Dzeko'yla başlasaydı. Ya İsmail acaba bu takımın ana e, unsurlarından bir tanesi, İsmail'i bu maçta kesti. İşte Zajc Crespo ikilisi e, or- oradaki istediğimiz verimi e, sağlayamadı falan. Bunlar hem tribündeki e, taraftar, hem evde maçı izleyen, e, hem de e, bu maçın değerlendirmesini yapacak olan onu işte o medya, yorumcu e, ekibi arasında konuşuldu, tartışıldı. Bazı insanlar kendi kendilerini düşündüler. Birbirleriyle WhatsApp mesajları yaptılar. Abi gördün mü işte Crespo ile Zajc'ı oyuna soktu. İşte Fenerbahçe böyle. Bununla olmuyor. Şimdi bunun haklı olduğu bir dönem e, var. Diğer taraftan da şimdi az önce hani girişte e, an, anlatmaya çalıştım ya, yani bir takım oyuncularla siz bir oyun oynamaya başlıyorsunuz. O oyun e, yani sahaya giren diğer e, oyuncularla aynı şekilde oynanmasını beklememek e, gerekiyor. Ya bu bir şey değil. E, hani ben çok e, oynamıyorum ama yirmi sene öncesinden e, hatırlıyorum. Şu an çok değişti. Hani sanal menajerlik e, oyununda bile e, yani aynı taktiği e, kurguladığınızda farklı oyuncularla e, benzer skorlar veya benzer sonuçlar e, almanız mümkün değil. Yani aynı takımla e, oynay- oynadığınızı düşünelim. Yani dünkü karşılaşmayı Fenerbahçe'nin işte az önce söylediğim A takımı e, oyna, oynamış olsun. Yani bir daha oynamış olsun. Peşinden ertesi gün B takımı oynamış olsun. Ya, yani aynı sonucu e, belki alamayabilirsiniz. Çok da doğal bir şey. Belki de A takımı daha da zorlanacak. E, yani şimdi bu e, gerçekliği bir e, cebimize koyalım. Şimdi Fenerbahçe'nin ileride Dzeko ile oynadığı oyun farklı. Batshuayi ile tabii ki oynadığı oyun farklı. Çünkü iki oyuncu arasında çok ciddi karakteristik farklar var. Yani şimdi Batshuayi özellikle üçüncü bölgede, hatta rakip ceza sahası içerisinde çok etkili olabilen bir oyuncu. Ama karakter olarak hani Batshuayi ikinci bölgeye gelsin, orta alanda bir pas alışverişinin içerisine girsin. Yani bunları yapıyor mu? Yani bu maçın özellikle ilk bölümünde, ilk on yirminci dakikalarında yapmadığını gördük. Ama ne zaman e, hatırladı? Bilmiyorum, belki de kenar, kenardan İsmail Kartal dedi ki gel pas e, organizasyonlarının, pas alışverişlerinin içerisine gir dedi. Ondan sonra e, Fenerbahçe'nin e, özellikle ileride boş alanlar yakaladığını gördük ki gol de e, buna benzer bir e, pozisyon e, sonrasında geldi. Gerçekten e, o gol Fenerbahçe'yi bir anlamda işte ilk yarı e, biterken e, nefes aldırdı diyebiliriz. E, İkinci yarı e, hemen Fenerbahçe'nin e, hemen golü bulması, yani maçı iki sıfıra getirmesiyle birlikte tabii ki bir rahatlama, e, hani şey, şey maçı için de Hatayspor karşılaşması için de benzer e, yorumu yapmıştık. Yani bir rehavet e, duygusu. Yani şimdi futbolda maalesef bu e, rehavet duygusu, yani sporun hiçbir yerinde o rahatlama, rehavet duygusu e, kaldırmıyor e, hiçbir şekilde. Yani doksan dakikanın her bir kısmındaki Avrupa Kupası maçı e, oynuyorsunuz. Bu çok daha önemli. E, orada e, yani o ceza sahasının içerisinde bir duran top organizasyonunda işte e, talihsiz bir e, kendi kalesine e, gol vuruşuyla birlikte maçın e, işte o e, iki bire gelmesi, iki bir ile üç bir arasındaki o e, mesafede neredeyse maç e, bitmedi. Yani maçı Fenerbahçe yani neredeyse berabere de, yani iki ikide e, bitirebilecek noktaya da e, gelmişti. Şimdi e, bu bölümde e, İsmail Kartal'ın yapmış olduğu bir takım e, hamlelerle ilgili de e, konuşalım. Şimdi e, İsmail Kartal, şey, e, İsmail Yüksek bu sezon e, Fenerbahçe'nin belki de en önemli e, kilit oyuncularından bir tanesi oldu. İşte altı numara dediğimiz e, sorunu ortadan kesti. Yani İskender'in hani o Gordiyon düğümünü <laughs> kılıç darbesiyle kesmesi neyse, İsmail de oynadığı oyunla sahaya adımını attığı andan itibaren o altı numara e, sorununu e, çözen bir oyuncu oldu. Şimdi benz, yani aynı e, şeyi Crespo'nun e, yapamadığını gördük. Yani önce Batshuayi'yi konuştuk. E, orta alanda Crespo'yu e, konuşmakta e, fayda var. E, Crespo'nun yapamı, yani Crespo'yu bu anlamda hani onu eleştirmek için söylemiyorum. İsmail Yüksek'in değerinin nerelere geldiğini ve Fenerbahçe'nin İsmail Yüksek'le ne yaptığını anlatmak için e, bunu söylüyorum. E, diğer taraftan e, Szymański'nin yerine oynayan Miha Zajc. Şimdi e, hem işte yayıncı kuruluşun e, spikeri e, hem taraftarlar, yani Miha'ya karşı bir sabırsızlık var, bir tahammülsüzlük var. Şimdi ben maç sonrasındaki bütün istatistiklere de e, baktım. Miha Zajc'ın istatistik e, verileri diğer arkadaşlarının oldukça üzerinde. E, Miha Hatta şöyle söyleyeyim, Szymanski'nin birçok maçta göstermiş olduğu ya da maç sonrasında istatistik kağıdına vermiş olduğu nümerik değerlerin çok daha üzerinde bir performansla maçı bitirdi. İki tane de gol attı. Hatta şunu da söyleyelim. Miha Zajc'ı işte Miha Zajc yapan unsurlardan bir tanesi onun o gol attığı bölgedeki topla yapmış olduğu işler. İkinci İsmail Kartal döneminde döneminin Serdar Dursun'dan sonra en fazla gol atan oyuncusuydu Miha. Geçen sene Jesus'un mobbingine uğradı bu, bu oyuncu. Yani o kadronun içerisinde bir böyle dejenere edilmiş bir e, hali vardı ve ben yani bunu birçok insan kendi iş yerinde yaşamıştır. Yani bunun empatisini yapmazsanız e, haya, yani hayatı herkesi bir robot haline gör, e, görürsünüz. Yani herkes iş yerinde benzer mobbinglere uğradığı e, zaman oradan ayrılma duygusu e, yaşarlar ki ben bunu e, meslek hayatımda bir iki defa e, yaptım. Hatta işte e, teklif geldiği anda e, oradan e, ayrıldığımı biliyorum. Miha da e, bence e, Jorge Jesus'un kalacağı düşüncesiyle bu takımdan ayrılma e, istediğini yönetime bildirdi. Şimdi bu sonrasında İsmail Kartal'ın gelişi, e, takımın içerisindeki o transfer politikaları, işte baktığında işte Tadic'in, Dzeko'nun, bunlar e, bence e, Zajc'ın, yani Miha'nın e, istediği oyuncular, yani birlikte oynamaktan mutlu olacağı e, oyuncu grubu. Tekrardan e, geri dönme kararı aldı. Burada e, taraftarla arasında bir kopukluk e, oldu, bir soğukluk olduğunu tahmin ediyorum. Yani burada e, bu, bu Fenerbahçe taraftarı, yani şu an ben size seslendiğim için, yani size yorum yaptığım için söylüyorum. Bu kriterleri, yani bu kafanızdaki kriterleri tekrar tekrar bir gözden geçirmenizde, futbolcu adına gözden geçirmenizde e, fayda var. Yani bugünkü Fenerbahçe'nin, işte sayıyoruz, e, Szymanski, Tadic, Dzeko, Fred, yani yeni gelen e, oyunculardan e, söz ettim. Tabii ki e, bunun içerisinde İrfan Can'ı, e, işte İsmail Yüksek'i, yani daha birçok oyuncuyu da sayabiliriz. Bu bu oyuncu grubunun içerisinde Miha'nın kritik e, görev yapacağını ben e, her zaman e, düşündüm. Dünkü karşılaşma da beni yanıltmadı. E, yani İşte Szymanski olsaydı daha mı iyi olurdunuz sorusunun cevabını bilmiyoruz. Ama Szymanski ile e, Miha'nın aynı anda oynadığı dönemde e, Fenerbahçe'yi rahatlatan o üçüncü gol e, vuruşunda da e, Miha'nın işte o Zajcvari dediğimiz gol e, vuruşunu görmüş olduk. Burada o Zajcvari e, goller deyince Fenerbahçe'nin şu an bu gol çeşitliliğini de tekrardan e, bir altını çizelim veya üzerinden geçelim. Yani şimdi Fenerbahçe Dzekovari gol atıyor, Tadiçvari gol atıyor, İrfan Canvari gol atıyor, Szymanskivari gol atıyor, e, Miha Zajcvari gol atıyor, Batshuayi vari gol atıyor, Kingvari gol atıyor. Yani bakın yedi tane e, önemli oyuncu saydım. Bunların arasında tabii ki Fred'i de saymak isterim. Ee, işte umarım ki birkaç hafta sonra yapacağımız programlarda bak işte Fred'in de ismini dilimizin ucuna getirdik ve Fred de bundan sonra iyi oynamaya başladı deme şansımız olur. Ama Fred için şunu söyleyeyim. Yani İsmail Yüksek'le ilgili az önce çizdiğim çerçevenin diğer tarafında bir Fred unsuru var ki hep yani bilenler için söylüyorum ki herkes hemen hemen biliyordur. E, Trigger kayışı bir arabanın içerisinde neye karşılık geliyorsa Fred de şu an Fenerbahçe'nin içerisinde o pozisyonunun e, o, o pozisyonun hakkını veriyor. Çok değerli, çok önemli e, işler e, yapıyor. E, Fred'in olmadığı durumda e, Fenerbahçe'nin çok daha zorlanacağını ben e, tahmin ediyorum. Yani Fred e, iki alan arasında e, çok önemli bir taşıma görevi e, görüyor. Yani enerjiyi hem enerjiyi alıp getiriyor hem de e, karşıdan gelen gücü sönümleyecek bir e, gücü var. Yani bunu altı numara e, şablonu içerisine sıkıştırmamak gerekiyor. Yani İsmail Yüksek'le ikisinin farklı bir e, görevleri var. Yani bunu mutlaka e, ifade etmemiz gerekiyor. Ama Fred'in özellikle Fenerbahçe'nin hücum gücü anlamında ve o ön alan baskısı anlamında çok değerli bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. Şu ana kadar bir tek gol vuruş eksiği o kaldı. Bu da şu an Fenerbahçe'nin işte az önce saydığımız yedi tane oyuncu e, bu gol yüküyle ilgili önemli e, işler yapıyor. Yani biraz sonra şimdi konuşacağımız Galatasaray'la karşılaştırdığımızda o gol yükünde, yani şimdi e, Icardi işte e, Bayern Münih karşılaşmasında da işte penaltı vuruşunu değerlendirdi. Bir gol daha atmış oldu. Yani şimdi on beş gol atan bir oyuncu var. Onun hemen arkasından işte Kerem e, geliyor. İşte beş altılar. Ama e, Galatasaray'ın gol yükünü e, sadece bu kadar oyuncu e, taşıyor. Olmadığı durumda Galatasaray'ın onun yerini ne, ne şekilde dolduracağı e, konusu meçhul. E, Fenerbahçe ile ilgili konuşmamız gereken başka bir şey kaldı mı? E, şimdi Fenerbahçe Ekim ayının işte bu pazar, yani yirmi dokuz Ekim'deki işte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. Cumhuriyeti çok seviyoruz. Beni de çok duygulandıran bir hafta yaşıyoruz. yirmi dokuz Ekim'de Fenerbahçe Ekim ayının son karşılaşmasını Pendik karşısında yapacak. Ve yani burada Fenerbahçe onuncu maç, yani Süper Lig'deki onuncu maç. Toplamda da on dokuz maçlık o zincirin bir halkasını da ekleyip eklemeyeceğiyle ilgili sorunun cevabını alacağız. Kasım ayı ile birlikte Fenerbahçe'nin zor maçları başlıyor. Özellikle Trabzonspor, Adana Demirspor karşılaşmaya, yani Kasım ayı içerisinde oynayacağı bu maçlar e, önemli. Sonra e, işte iki hafta sonra yine bir Ludogorets e, maçı var. Sonra e, Nordsjælland'la e, karşılaşacak ki bu karşılaşma zor e, geçecektir. E, ama Fenerbahçe Bulgaristan'daki maçı alıp on iki puanlık e, şeyi e, hazineyi cebine koyarsa belki o karşılaşmalar biraz daha kolay, stressiz e, geçebilir diye tahmin ve umut ediyorum. Evet, Fenerbahçe'yi burada kapatalım artık.